İkizler zehirlenmelere dikkat etsinler diyelim. Çünkü sağlık alanında işte yediklerine içtiklerine dikkat etmeleri gerekiyor. İşte tarihlere baksınlar vesaire. O konuda dikkatli olsunlar. Yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili ikizler hep genelde böyle birçok ikizler yurt dışı bağlantılı iş yapmayı sever zaten ikizler. İkizlerin ruhunda vardır o. Dili öğreneyim, yurt dışı bağlantılı iş yapayım, yurt dışına gideyim. Bu konularla ilgili tamamlanma yaşayacak olan ikizler olabilir. Danışmanlık veren ikizler, hukuk sektöründe olan ikizler, eğitim sektöründe olan ikizler için çok güzel sıçramalar yapacakları bir dönem. Yeni ay ile birlikte, Aslan yeni ayı ile birlikte iletişim konuları ön plana çıkıyor. İyi, güzel olacak iletişimleri. Yani şöyle iyi, güzel. Onlar Merkür Retro'dan şu bakımdan özellikle Merkür Retro olanlar iyi etkilenecekler, kendilerini net ifade edecekler. İletişim işi yapan aslanlar için yeni bir dönem başlıyor. Medya sektöründe olan aslan olabilir, bir oyuncu aslan olabilir, işte medya işi yapan aslan olabilir. Bunlar daha da ön plana çıkacak, kariyerlerinde zirve yapacak burçlar. İkizler aileleriyle ilgili zorlanacaklar. İkizleri aileleri zorlayabilir. Aileleriyle ilgili bir takım problemlerle ilgilenebilirler. 12. evleri, yani biraz daha kafa dinleyecekleri dönemde Uranüs Retrosu'nda başlıyor aslında. Uranüs Retrosu herkese de kötü etkilemiyor. Mesela ikizler daha iyi anlamda etkilenecekler. Uzun süredir düşündükleri, kafalarına taktıkları bir şey varsa Uranüs Retro ile birlikte artık kafalarına takmayacaklar, rahatlayacaklar. Biraz daha sosyalleşebilecekleri, insanlarla görüşmek isteyecekleri. İkizler bir süredir çünkü kendi kabuğuna çekildi. Daha sosyalleşecekleri, insanlarla görüşmek isteyecekleri dönem başlıyor. Bir de Ağustos'ta özellikle 23'ünden sonra 23'üne kadar da bunun sinyallerini alacaklar. İşte üst yönetimden alabilirler, birlikte çalıştıkları ya da iş yaptıkları insanlardan alabilirler sinyalleri. Para anlamında, kariyer anlamında güzel gelişmeler yaşayacaklar. Özellikle 23 Ağustos'tan sonra ikizler. Otorite figürleriyle daha iyi geçinecekler, bir de öyle söyleyeyim.